Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün ne yapacağız arkadaşlar ve konuşamadım. Neyse. Tamam, böyle olabilir. Güzel konuşabilirsiniz. Yanımda kardeşim ama ses vermesinler. Kimse vermesin. Yanımdalar olsun. Şimdi arkadaşlar bak, görevimizi hazırladık. Bunu kırıyoruz. Siz oyun oynayın. Ben de onu oynayacağım. Şimdi arkadaşlar Sus. Gerçekten sus. Şimdi arkadaşlar ben maden yapınca arkadaşlar, oy, tamam, çok iyi oldu. Düşüyordum bana ölecekti. Uy da kız oğlum kız. Gel. Tamam. Şimdi arkadaşlar ikinci bölümde ne? İkinci durun. Oraya gideceğiz de. İkinci bölümde ikinci bölümünü atmıştım ama onun hazırlıklarını atmamıştım. Evim filan. Onu atacağım şimdi arkadaşlar. Merak etmeyin ve burada ne oluyor? Ne oldu? Ne yazıyor şurada? Ne bir şey diyor. Kim? Ben diyor. Ben mi? Ben mi?
Ben mi?
Ben mi? Evet arkadaşlar, sizin. Kralın yeri galiba burası. Kralın yeri galiba burası. O zaman bizi yolculuk bekliyor. Bu konuları aldım. Gidelim o zaman arkadaşlar. Gidiyoruz. Gidelim arkadaşlar. Gelince ben oraya varırım arkadaşlar. Görüşürüz, hemen gidelim baba. Beni bekleyin. Evet arkadaşlar geldik. Burası neresi lan? Oo. Oo. Evet arkadaşlar çıkıyoruz. Galiba kralın yeri galiba. Ne kralıdır? Cehennem kralı mı? Evet. Ve hayır. Oha.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi sana anlatacağım ama yay, ok, sonsuzluk kitabı ve 8 elmas ilk sana, ilk sandığa koy.
Tamam. Koyuyorum.
Evet. Birinci görevini onun üstünde yay, ok, sonsuzluktur.
Evet.
Şimdi ikinci görevin mağarada tahta, taş, demir, altın, elmas, kılıç, yaprak bana getiriyorsun.
Evet. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi gidebilirsin. Şimdi senin yani evini ışınlandıracağım.
Tamam. Yeni evim mi? Tamam. Hah. Geldik arkadaşlar. Galiba burası yeni evimiz. O zaman arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. 4. bölümde başlayacağız. Ve bay bay.